Dans.
Yo yo yo
Dans.
Dans duruyorum dans.
something. Şeyler yapıyorlar orada.
Devrim bunu almaya gerek yok galiba.
Kim dans?
Bir kere kullanılıyor.
O yaratıklara beyler, yaratıklara.
Be.
Oğlum. Backshot.
Açık. Hadi.
Aç kapıyı.
Aç.
Ağzına.
Hayır.
Geleceğim. Geleceğim.
Allah.
İşim yok.
Çek çek abi.
<laughs> Ya bu nasıl bir ortam?
Basın şu düğmeye.
Yiğit kayboldu. Oh burada.
Gel gel.
Yiğit.
Bu ne? Oo kaç kaç. Çek çek çek.
Çektim çektim, koş.
Çektin mi?
Hadi. <laughs> Gel gel. Hayır, geliyorum, arkandayım, arkandayım.
Vereceğim.
Oğlum yaratığı, sakin olun. Koş bakayım.
Sayılır sayılır. Kaç kaç kaç, tamam yeter.
Benim diye çığlık at.
Guys. We're going to die.
I hate alpha, I hate myself.
Bak bakayım ölmüş mü?
Lan kapıyı aç kapıyı. Ananı çekeyim.
Ya dışarıda kapıyı niye kapatmadınız siz? Ne aptal adamlarsınız siz ya.
Beyler ölüyoruz. Lan.
Ne aptal adamlarsınız siz ya.
<laughs> Lan imdat imdat.
Ya siz aptal insanlarsınız oğlum. Arkadaşlarımız öldü. Yürü öldü burada. Arkadaşlar tek kaldım.
Kapıyı açmayacaktım.
Oğlum ben kapıyı kapat. Yo ben ilk girdim.
Devrim de tabii ki.